Bir de kim olsa hasta olur yani.
Kış aylarında özellikle lodos dediğimiz rüzgarlı havalarda sobalı evlerde karbonmonoksit zehirlenmesi dediğimiz bir zehirlenme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Karbonmonoksit gazı tatsız, kokusuz, renksiz bir gaz olduğu için zehirlenmesinde hasta bunu anlamayabiliyor. Karbonmonoksit zehirlenmesinden korunmanın yöntemleri ise rüzgarlı havalarda, özellikle soba kullanılan evlerde mutlaka yatmadan önce sobanın söndürülmesi lazım. Karbonmonoksit zehirlenmesi ölüme, komaya yol açabilecek ciddi bir hastalıktır. Karbonmonoksit zehirlenmesi kandaki oksijenin taşınmasına engel olur ve dokular beslenemez. Bunun sessiz bir gaz olduğu için de, yani kokusu, tadı olmadığı için zehirlenme ilk etapta anlaşılamayabilir. Mutlaka yorgunluk, bitkinlik hallerinde bir temiz hava, odayı havalandırmak, kişiyi temiz havaya çıkarmak ve sonrasında kişinin semptomlarının gerilediğini görmek gerekir. Eğer kişinin semptomları gerilemiyorsa, bilinci hala kapalıysa ya da uyku hali devam ediyorsa, sersemlik hali devam ediyorsa mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Karbonmonoksit zehirlenmesi ölüme, komaya yol açabilecek ciddi bir hastalıktır. Mutlaka şofben ya da soba kullanılan evlerde sistemin, tesisatın yetkili ellerce yapılması gerekmektedir.